Bizimkiler böyle yere bakıyor. Orada adam var.
İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi başlayalım.
Ya biz adamları şey yapıyoruz çünkü tutukluyoruz, Allah Allah.
Devam edelim. Oğlum o neydi öyle?
Tamam, tek geziyorsanız dikkatli olun. Çünkü orada bir kişi var.
Totonuzu koruyun.
Sen şu kalkanla mı geçsen ya?
Kalkan çok yoruyor beni ya. Kalkanı kullanamıyorum. Geri döndürüyor.
Var yine karşıda Ozan, sağda bir kaçtı. Sağını alacağım ben seni.
Tamam, ben de karşıya bakıyorum. Öldü biri. Biri daha öldü.
Benim ateş etme.
Oradan öyle çıkış mı olur? Bir bari geliyorum diye.
<laughs>
<laughs>
Ben de diyorum ki orada bir de hareket ediyor, kim o?
Aşağıya bakmadım. Ama kapı
Sonra kafasını yanlışlıkla sıkacağız. Kafamı sıktınız
Benden
arkadan
diyecek.
gelen benim.
arkadan bağlıyorsun.
Ha, burası aşağı inişini. Aa, adam burada.
Bir yukarıyı bir kontrol edelim de bitirelim bir yukarıyı.
Vurdum. O adam var ya, sana bakıyordu Mertcan. Büyük ihtimal ölmüştün.
<laughs>
Tamam, okey, bitti o zaman.
Tamam.
Şu oyunu bir
Sanki bitti, evet.
çok basitti.
İkinci kattayım ben.
Ben de yanımdaki kim merdivenden iniyor.
Benim. O zaman direkt kapının solunda olabiliyorlar, dikkat et.
Direkt tekmeliyorum, giriyorum ya.
İkinci kata siz nereden giriyorsunuz da?
Bir daha.
Ben de giriyorum ikinci kata.
Normal merdivenden.
Tamam, iki tane merdiven var o zaman.
O zaman sağım bende. Diğer tarafı alır. Ananı.
Ufuk abi yanında mısın?
Ben yandayım da. O ses ne?
Öldün mü Umut abi?
Ben direkt öldüm. <laughs> Benim belam.
Ellerini kaldır. Ufuk abi solda bir sivil var. Şuna da al. Bakıyorum ben sana.
İndir. İn. Eğil.
Sivil mi lan?
Yok değil değil, silah var onun elinde.
Ha, sen mi ateş ettin?
Hayır.
Ozan ateş etti. Birini vurdu.
Ha, tamam. Tamam, gel şu odaları tek tek gezelim.
Bu raporda.
Ben bir gözlüğümü takayım. Kapı falan açmış burada. Oğlum içeri o kadar parlak göremiyorum.
Harbiden bu ne lan?
Ah!
Aha, burada adam var.
Gerizekalı pustuğu yeri görsem ödüm bokuma karıştı.
Çöm. Çöm bacım çöm. Bacım mısın erkek misin nesin lan?
Ateş ettim sanki bir tane.
Dikkat edin. Yan yanasınız. Sıkmayın birbirinize.
O kim? Ozan mı o?
Ozan da o. Dikkat edin.
Ha.
Cuffed and prepped for evac.
Evet bak bir tane vurmuşum.
Ozan solda galiba, burada. Aynen.
Kim ateş ediyor?
Ben.
Ozan Ozan. Sakin ol abi.
Ha.
<laughs>
Oğlum öyle bir ateş ediyor ki mermi duvardan geliyor.
Hayır be, size çok uzağım.
Yok yanındayız.
Bu, aa Umut'muş bu galiba.
Burada bir adam sesi daha geliyor sanki.
Ah ah şeydimiz.
Bak arkadan bağırıyor biri.
Şey rehine de olabilir.
Onu ben bir bakayım şöyle. Ha bu kapının arkasında kesin var ya bak.
Ufuk abi biz buradan mı geldik?
Yo, şu an ben sıktım iki kere, dert etme.
Olabilir, dikkat edin.
Ufuk abi sen de ayrılsana be.
Bizimkiler değil mi? Buradan mı geçti herhalde?
Şu
Öyle oldu.
Aynen buradan geçtiler o zaman.
sağda soldaki yeri bulalım ya.
Ne? Şu an ne kaldı?
Büyük ihtimal aşağı katta olabilir o duyduğun ses.
Bir yerden bir ses duydum.
Ha, öyle herhalde. Tamam iniyorum ben o zaman.
Ufuk abi sen de in. Ben sanki burayı bitirdim.
Aşağı bakın sonra olmadı buraya tekrar çıkarsınız.
Aşağı.
Öldü.
Öldün mü öldürdün mü?
Öldü.
Öldürdü.
Ha okey.
Bu bağlanmıyor ya.
Öldüm diye anladım da.
Mermi değiştiriyorum sık. O yanımdaki kimse bir daha onunla oyuna girmem.
Biri yok muydu kimse?
Ufuk abiydi geldim yanına. Neredesin?
Oğlum Allah Allah bana sıkacaktı.
Kaçtı. Arka.
Ufuk abi senin orada adam.
Ne tarafta lan? Şuradan mı?
Ya gördün kapının orada bak.
Lan dur.
Düştü mü lan o?
Abi dur lan. Abi
Mertcan da oldu. Hadi yaparsın. Güveniyoruz sana.
tamam. Tuvalet. Abi bu tuvalet değildi ama.
Iy.
Enti enti olur öyle kazalar.
Bacım Allah affetsin. <laughs> Yanlışlıkla. Şuradan gelmişti demin. Değil mi? Evet.
Şimdi bak oradan tuvaletlere gideceğiz sağdan. Heh.
Ben şunu yapma.
Aa adam.
Oha.
Adam.
Aa.
Adam.
Vuramıyorum.
Sol tık sol tık artık.
Bire bas bire bas. Hayır.
Vuramadım vuramadım. Tam şeye geçecektim ya.
Hayır beşe bastın. Eline şeyi aldın.
İşte on da bakıp devam edecektim. Sağında mı solunda mı diye. Ne bileyim manyağın direkt açacağını kapıyı.
Bir dakika. Şu bir ana üstümüze gidip şu silahlarımızı, cardımızı, curdumuzu bir değiştirebilir miyim?
Ya benim silahlar kötü mü?
Ya benim MP5'im var. Adamı sanki şey atıyorum. Nerf mermisi atıyorum.
Ha okey. Benim silah değil. Orada benim hatam şey. Ha, ben direkt almadım. 5'e basıp şeyle bakacaktım. Hani böyle alttan bakıyorsun ya.
İşte ben dedim ya bire bas bire bas diye.
Basamadım o. Bir anda mal gibi kaldım orada. Allah sizin cezanızı vermesin o ne ya. Ödüm koptu. Adam çıktı kafama vurdu ya şeyle.
Ne olur MK18 çok güzel bir silah. Bayılırım.
Şatkan mı alsam la? Ama yok ya. Şatkan da uzaktan vuramaz ki.
Uzak mesafede vuramazsın.
Tamam bu silahım okey.
Balistik aslında güzel oluyor var. Götümü koruyor ya.
Piston aşağı in. Bak silahlar mesela hangisi daha iyi, hangisi daha kötü daha başlık göstermemişler mi acaba ya da hep böyle mi olacak oyun?
Öyle bir şey yok ya.
Şey olur ya ama hani bu silah daha iyi, bu silah daha kötü gibi öyle bir şey hiç yapmamışlar işte.
Hayır işte her silahın şeyi farklı. Özelliği farklı.
Nerede yazıyor?
Yani de farklı değil mi? Silah mesela neydi? Submachine gun daha dar alanlarda iyi kullanılıyor. Çünkü hafif bir silah.
E, okey şey olarak diyorum işte hani mesela bazı oyunlarda şey oluyor ya, işte silahların üzerine geçtim yanda gösteriyor işte bu silahın gücü şu kadar, bu silahın gücü bu kadar diye.
İşte öyle yok. Hani gerçek hayat ya.
O olsa güzel olurmuş. Bence gelirse güzel olur. Aa bu taramalı ne lan? G36C mi? Bir de sen deneyeyim bakalım. Lazer. Yok. Şunun yandan bir lazer.
Kim lan? Ben hiç kimseyi şey yapamıyorum, anlayamıyorum ya.
Yaptınız mı siz? Beni mi bekliyorsunuz? Söylesenize lan ben şey yapıyorsunuz diye devam ediyordum.
Ben kimseyi tanıyamıyorum. Keşke şöyle şey olsa. Aa, ben bu oyunu şey yazmaz mıyım? Şimdi şu yaka şeyleri oluyor ya. Şurada mesela yıldız yazıyor böyle.
Hayır ya.
Mertcan 10 metre öteden senin o yakandaki yazıyı nasıl okuyacağım lan?
Abi yaklaşırsan görürsün.
Ha, düşmansa öldürür ama.
Aman sakin. Şimdi ben silahımı aldım. Çatır çatır. Gerçekten submachine gun çok şey ya. Çok az vuruyor.
Oyun birkaç.
Seninle ikili dolaşabilir miyiz?
Tamam.
20 bugün ayın kaçı? 25'i. Yani son 20 gün mü var? Bir ay sonra şey Steam artık dolar pahalı olacak ha. Bu en önden giden kim lan?
Az önce burada kapı açıktı.
Sağ tarafı ben aldım.
Tamam ben şu Allah sivil. Aa değilmiş lan silah çekti.
Ya gene olmamış ya.
Benim.
Doktor silah çıkarırdı ya. Garip. Doktor niye silah?
Onlar şey işte ya. Kılık değiştiriyorlar.
Doctor.
Bir acı çekiyor. Kim o?
Ufuk abi sen misin o?
Bak demin yapmak istediğim şuydu işte.
Benim.
Hani kapının altından bakayım mantığını yaratırken o çıkınca basamadım bire de mala bağladım. O sen
Ben ikinci kata iniyorum.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Metin kapıları biraz yavaş kır. Devletin hastanesine.
Hürmet.
Hayır oğlum ondan sonra bizden şeyini çıkaracaklar. Aa kıramadı. Aa kıramadı.
Kapıyı açmıyor lan.
Şuraya baktım ben.
Beceriksiz.
Arkası biri mi vardı? Hı.
Öldü.
Aşağı geliyoruz.
Öldü bir tane daha.
Hop hop teslim ol teslim ol. Yat aşağı. Lan yat. Lan dur. Kaçtı. Aha sivil kaçtı.
Gel la buraya. Şu tarafa doğru gitti. Yat.
Okay, I'm doing it.
Okey okey. Sabahtan beri ne yapıyorsun? Manyak.
Relax.
Var ya vurursam sana çok pis küfür edeceğim şu an.
I didn't do anything.
Hiç sus kes çeneni.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Lan dur amına koyayım.
Pardon pardon bro <laughs> pardon.
Allah Allah. Bakıyor amına koyayım aksiydi daha.
Ay ceset.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum doktorun eline baksana. Doktorun eli başı bu kan içinde. Bu doktor mu acaba gerçekten?
Bekle dur geliyorum. Sıkma bana.
Şu doktorun bir önüne bakalım.
Geldi.
Bu ne ama?
Oğlum belki ameliyattan çıkmıştır. Nereden biliyorsun ya?
Bak bak önüne bak.
Elini kolunu yıkayamadı belki. <laughs>
Bu kapıyı sen mi açtın?
Evet ben geldim oradan.
Bak bu sefer bu katta çok az. Alt katta mı çok fazla?
Emin misiniz buraya full baktığınıza? İnelim mi aşağıya?
Yani ben daha dolaşıyorum ikinci katta.
Ben indim aşağı.
Oy.
Az kalsın sıkıyordum.
<laughs> Ödüm koptu ama oğlum ya.
Pardon.
Oğlum bu merdivenler nerede? Ben merdivenleri bulamıyorum.
Onu bana hiç sorma.
Bu aşağı daha kalabalık orada. Çünkü zaten çok büyük burası.
Tamam.
Nereden geldik?
Tamam.
Aa çıkış diyor.
Sıkıyor birileri.
Bak çıkış diye gösteriyor Ozi diyorum Umut.
Heh.
Aşağı dikkatli çatışıyorum zaten. Direkt mermilerin önünde duruyorum.
Umut az kalsın kafama sıkacaktı.
Okey, okey, okey. Andreas, Andreas.
Ateş etme sakın o gelen kimse.
Aşağıda iki kişi öldü.
Tamam okey.
Ben öldürdüklerim şu an şey onları tasarlıyor.
Oğlum ne oluyor?
Ya üç öldü.
Ağzına sıçtım. Biri daha çıkıyor, biri çıkıyor.
<laughs> Biri oradan sıkıyor. Sıkın onu.
Nerede?
Suspect is bleeding out.
Öldüm. Ya bu ikinci kere kapıda şeye rastladım.
Ayaklarım gitti benim bu arada.
Bu ne ya?
Umut bir şey mi? Kapı açıldı, sen arkanı döndün. Allah'ım.
Hayır ne oldu biliyor musun? Ben tam kapıya geldim.
Aşağı dördüncü öldü.
Adam direkt kapıyı açıp sıktı.
Uf, şu adamları şey yapalım. Yapalım.
We've got a dead suspect here.
Roger that. Lan o siz miydiniz? Değil misiniz? Tamam. Az şeyler bitti.
İçeri girdim.
Adamlar bitti.
Beni vurmayın.
Bu sefer bitirdik mi lan?
O üçüncü genel.
İyi. Silah hallettirme halletmiş.
Varmış bir yerde.
Ne lazım şimdi?
Sivil.
Sivil lazım.
Sen kimsin?
Hop. Teslim ol, teslim ol, teslim ol, teslim ol. Yat aşağı. Bir teslim olmaması yok mu abuk?
Sıkarım lan kafana.
Bir yerden daha ses geliyor.
Hey.
Dur.
Yat. Yat. İn lan. İn.
Dur insene. Hadi.
Ha tamam. Ne oluyor oğlum? Bir yerden sıkıyorlar.
Daha bitmedi.
Ben duş alıp geliyorum.
Şuradan sanki ses geldi diğer taraftan.
Ve
Aynen bir yerden sıktılar.
Ha, aşağıda mı var?
Hop hop dur dur dur. Dur dur. İn abla.
Ha bunlar ben. Ben buralara bakmadan geçtim. Çatışıyordum da. Sivil olsa görürdüm gerçi.
Şeyler tuvaletlerde falan saklanıyor.
Sus.
Tuvaletlere bakın.
Sus. Sus bacım sıkarım kafana sıkarım.
Teslim olunca şöyle sağına soluna sıkın ya da kafasına doğrultun silah, teslim oluyor.
Sus.
Nerede da diğerleri?
Seni alıp taşımayacağım kusura bakma. Ağırsındır.
Sağa sola baktınız mı?
Ben bakacağım şu anda. Şu kapıyı.
Aa, ses geliyor buradan. Abla
Burada mı biri var?
ben bir tanesini aldım burada. Daha var lan.
Buldum bir tane.
Yok şey öldür şeyler yok değil mi?
Ha buradaymış. Bu kapıya hiç girmemişiz.
Terörist yok yani. Ee, sus.
Ha bitti. Bu sonuncu buradaymış.
İşte bu. İşte bu ya. Fullledik ya, inanamıyorum. Come on, come on, come on.
Bir bir operasyon var bu.
Aldığımızı göstermiyor mu?
Bir operasyon var bu gece.
<laughs> Geliyor. Ah, bir tane evidence unutmuşuz. Gerisi full yapmışız. Helal lan.
Neyi unutmuşuz?
Şey, kanıtı. Büyük ihtimal birinin silahını unuttuk.
Ben gördüğümün hepsini aldım.
Bu raid sardı ya. Şu gece kulübünü bir raid yapabilir miyiz tekrar?
Mertcan şey modunda.
Çıktım ya. Başka zaman oynarız.
Aa, bu raid ya.
Aa, satışa geldik. Yelde oynamıyoruz mu lan?
Ben çıktım, girin siz ya.
Korktum mu ya?
Çıktım o zaman.
O zaman neyse çıkak.
Bro.
Mertcan ikimiz mi kaldık? Devam mı ediyorsun?
Oyundan çıkarken bile kasıyor first.
Ben de çıktım ya.
Hadi o zaman tamam.
Çıkma menüsü kastı.
O zaman Hearts of Iron aylık aboneni ne zaman alıyorsun?
20 Kasım'dan sonra alalım.
Daha bak 20 Kasım'dan sonra alamazsın.
Bakarız.
Ha, bu arada aha CS'nin şeyi de öyle gelecek. Dolarlı. Zort.
Yok, o zaten öyleydi.
Nasıl ya?
O direkt dolardan dönüşüyordu operasyon.
O zaman alınmaz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Zaten hep aynıydı.
Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hep sabit.